Cumhuriyet Halk Partisi meclise açılışına katılmama protestosu da var. Ahmet, hani Erdoğan'ın olduğu bölüm hiç katılmayacak, onu anladık. Şeye de mi gelmiyorlar? Cumhurbaşkanı'nın katılacağı resepsiyonlar ve benzeri, onlara da mı katılmayacaklar?
Öyle görünüyor. Resepsiyona kitlesel olarak mı katılmayacak, yani grup olarak mı katılmayacaklar, yoksa bazı vekiller katılabilir mi? Ona ilişkin bir değerlendirme yok. Ancak şu konuda kesin bir kararları var. Meclisin açılışı sırasında işte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da orada bir konuşma yapacak. Yeni yasama yılının açılışına ilişkin olarak ve CHP o sırada genel kurulda açılışta olmayacak. Biliyorsun geçen sene normalleşme adımları vardı. Siyasette normalleşmeyi konuşuyorduk ve CHP grubu meclise gelmişti ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ayakta karşılamıştı. Ancak yaşanan işte o tartışmalar var, yasal süreçler var. Onu gerekçe göstererek CHP bugün meclis açılışına katılmıyor, meclisi boykot ediyor. Ancak bu doğru bir karar değil. Daha önce de seninle bunu değerlendirdik. Şimdi meclis milli iradenin tecelligahı. Yani orası bütün partilerin temsil edildiği, halkın iradesinin yansıdığı bir mekan. Şimdi oraya siz katılmazsanız, orayı boykot ederseniz bu doğru olmaz. Gelirsiniz, Cumhurbaşkanı'nı alkışlamazsınız, ayakta karşılamayabilirsiniz. Demokratik protesto yöntemlerini kendinizce kullanabilirsiniz. Ancak meclisi boykot etmek, meclis çalışmalarına katılmamak bunlar doğru değil. Halk nezdinde de bunlar takdir gören davranışlar olmaz. Dolayısıyla CHP hani her zaman değerlendiriyoruz, konuşuyoruz. Yanlış kararlar verip yanlış adımlar atıyor. Bu da onlardan biri olarak değerlendirilebilir.